Az önce de dediniz ki eğer ben doğru duyduysam bankadan kredi çektim, bu paraları yedim dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, hep mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini
Efendim, eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin ana da yaptı getirdi bana verdi senin gözünün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi bana verdi dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hatta içmedim. Görsün seni görsün.
Konuşmama izin verir misin?
Deme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Hatırlıyorsun o günü. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap.
Eğer benim
Gerçek söyle. Yalan söyleme. Sen kendini zaten
2 milyar, eğer benim 2 milyar
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı. Bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
Evet, halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan konuşuyor. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Efe beni
Annem diyor, annem diyor çocuğa bakma diyor.
taşındım. Bir susar mısın?
Ama bağırma bana. Bana mı sen kadınlara baksın.
Oğlum bir susar mısın?
Şefik.
Ama bağırma bağırma.
Şefik.
Sesini yükseltme.
Şefik.
Kadınlara baksın sen.
Şefik.
Sen bana baksın.
Sakin ol.
Dışarıda yoksun.
Şefik Bey, yani siz diyorsunuz ki bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum. Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor, öyle mi?
Yalçın Bey, bunun yüzünden üç sefer intihara kalkıştım.
Sen palavera bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sülalemden.
Sen bana masal anlatma. Masal bana el kaldırma.
Öldürsene lan!
Bir dakika. Şefik! Şefik!
Haysiyetsiz bana el kaldırma namussuz.
Şefik! Bir saniye.
Bana el kaldırma.
Bir saniye. Bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Kendini numara için yere vurma.
Bir dakika. Hanımefendi. Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Bak.
Ama bana yumruk atmasınlar.
Beni dinliyor musunuz? Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Lütfen.